Herkese selam arkadaşlar. Ben Ceren. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Sweet Bonanza 1000'deyiz. 3000 TL bir kasamız var. Sizlerle beraber katlamaya çalışacağız. Şöyle küçükten bir alımımızı yapalım. 600 TL'lik. Size iyi seyirler, bana bol şanslar. Haydi bakalım. Umarım güzel bir katlama olur. Güzel. Uzatma gelebilirdi. Mavilere bak. Haydi son 5. Bu el 7 gibi. Tamam. Şöyle 800'lük alalım. Siz nasılsınız bu arada? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar. Fena değil. Çok iyi. Ama çarpanımız az. Yine iyidir 2000. 800'e. Harika. Devam et. Devam et. Çok iyisin. Haydi. Haydi ver şu karpuzu ver. Harikasın. Harikasın. Devam et. Yani biraz daha kendini zorlayabilirdi. Yine de fena değil. Son spin. Uzatma var. Uzatmaya yakışır bir şeyler yapman lazım şu anda. Haydi. Yapmadı. Olsun. Ne yapalım? Bir 400'lük alalım ya, içimde kalmasın. Sonra süperi de deneriz. Farm da atarız. Harika, devam et. Geçen bir video gördüm. Adam sadece oyun oynuyor, hiç konuşmuyor ve deli gibi izleniyor. Abi biz burada affedersiniz kıçımız yırtılıyor konuşurken bizim düşük yani. Aklımda deli sorular.
Evet, şöyle 1200'lük alalım. Acaba dedim bir kere de öyle mi denesem? Hiç konuşmadan. <laughs> Haydi. Güzel. Devam et. Harikasın. Haydi. Haydi at bir çarpan at be. Haydi gözünü sevdiğim. Yani 8 yeterli değil. Yani sıralı sıralı da indiriyor aslında ama tık yok. Yani 1'de 2'de bırakıyor. Şöyle bir 1400'lük aldık. Haydi yap bir şeyler artık ya. Yükselttik bak. Uzatma gelebilir mi? Gelmedi. Harikasın. Harikasın. Devam et. Devam et. Bir çarpan at. Uzatma geldi. Haydi ya. Vallahi yedi. İki eldir bir şey yaptığı yok. Son spin. Ne yapalım? Üçlük alsak mı ki? Alalım ya. Korkan çocuğu olmaz. Haydi bunda bir şeyler yapman lazım artık ya. Bak full girdik. Elmaları versen süper olurdu.
Harika. Harika. Tertemiz. Bak tertemiz. Şu taklaya bakar mısın? Şu taklaya bakar mısın? Bir çarpan at gözünü seveyim ya. Abi senin yapacağın işe ben ya. Vallahi sinirimi bozmaya başladı. Şöyle 1600'lük alalım. Harika. Harika. Devam et. Devam et. Fena değil. Müdahale yaptık. Bak yine bir tık yok. Bir ara bir müdahale edeyim dedim. 1000 geldi. Uzatmamız var. Haydi son spinler. Harika. Ya ben harika devam et süpersin dedikçe oyun boka sarıyor. Tekrar uzatma. Hele uzatma gelince zaten hiçbir şey yapmıyor bu. Fena değil ekran. Ama 2x ile kurtarmaz. Bak oyuna girdiğimizden beri yüksek çarpan görmedim. Ne 50, ne 100, ne 1000. Artık atması lazım yani. Şöyle 1800'lük alalım. Yani yüksek öde ki biz de yüksek girelim. Haydi ver şu erikleri de. Süpersin. Elma da geldi. Harikasın. Harikasın. Bir çarpan at gözünü seveyim. At bir çarpan. Abi at artık ya.
Senin gibi oyunum ben. Harikasın. Devam et. Devam et. Gözünü seveyim. Devam et. Harikasın. Fena değil. 7 7 7. Manifest. Evet. Ne yapalım? Şöyle bir üçlük alalım. Ne patladın be. Haydi son 3. Uzatma var. Güzel. Güzel. Şu taklaya bak. Şu taklaya 4 yetmez. Tekrar uzatma. Abi uzatma değil, bize adam akıllı bir çarpan at artık ya. Vallahi o kadar yüksek taklalar yaptı ki. Ama attığı çarpan 2, 4, 6. Harika. Şu taklaya var ya. Harikasın. Harikasın. Harika. Devam et. Devam et. Harikasın oğlum. Harika. Çok iyisin. Temizinden bir 13. Çok şükür yaptı artık bir şeyler. Ver bize şöyle bir 20-30 kaçalım. Şimdi şöyle bir dörtlük alalım ya. Normalde bir tık düşürüyorum ama bu sefer 4 yakışır. Harika. Devam et. Yeşilleri de ver. Devam buradaymış yeşillerin.
Harika. Devam et. Devam et. Süpersin. Süpersin. Bir çarpan daha at. Harikasın. Bir çarpan daha. Bir 20 daha olsa hiç fena olmazdı. 4 de iyidir. En azından kendini ödedi. Evet. Ne yapsak ya? Süperden şöyle bir 3 alalım. Bir de süperi deneyelim bakalım. Harika. Harikasın. Devam et. Devam et. Süpersin. Çarpan at. At çarpan. Haydi. Bak ekrana bak. Tertemiz abi. Tertemiz. Biraz daha. Harikasın. Bak 50 geldi. Biraz daha zorla kendini be. Ulan biraz daha zorlasaydın kendini. Devam et. Devam et. Gözünü seveyim, devam et. Abi oyun hiç zorlamıyor ki kendini. Aha 1000 geldi. Haydi. Haydi gözünü seveyim. Haydi harikasın. Ulan bir tane daha zorlasaydın kendini be. Bir tane daha be. Fena değil. 9000. Harikasın. Harikasın. Süpersin be. Şöyle bir 4000'lik alalım. Bu arada dediğim rakama da ulaştım yani. 20-30 olsa kaçarız dedim. 20 verdi. Şöyle bir kez daha deneyeyim. Olmadı kaçarız. Haydi bu son. Haydi. Yap şovunu kaçalım. Yap şovunu kaçalım. Harika. Harika. Ulan buraya bir bin at. Harika. 100 geldi. Harika. Ama yetersiz. Olsun. Son 2. Haydi son spinde. İnanıyorum. Devam et. Harikasın be. Ulan şuraya bir bin atsan var ya. Neyse. Ne yapalım? Farm atalım ya. Çifte şansı da açtık. Şöyle 250'den çevir bakalım. 20'de duralım.
Şöyle düşürelim. Bir tur daha. Haydi. Oyuna girer miyiz ki? Belki. Yok abi. Vereceğimi verdim diyor şu anda. Şöyle bir 27 düzleyeceğim bunu. Bir daha. Şöyle bir yüzlük daha. Tamam. Kalalım burada. Güzel bir katlama oldu. 20.000 lira. İyi, temiz. Oynadığım siteleri yoruma bırakıyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.